Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yılan oyunu atacağım. <coughs> Çok hastayım. Ama e, video atacağım yine de. Video bak. Yılan oyununu bitirmeye çalışacağım. İlk defa yılan oyunu bitirmeye çalışacağım. Yok abi, bence bitirmeyelim. Ama aslında olur yani. Zor değil, imkansız değil aslında. Bak bir tane şey yapacaksın. Ondan sonra kazanacaksın bir şekilde. Ay bir şey yapamıyorum. Lan da çok küçük yapmışım ben. Biraz büyütelim oğlum, bu ne? Sarmaz. <coughs> O bir öksürmesem. Da neyse. Biz oyunumuza bakalım. Hedefimiz on, on bir oldu şu an. Bu arada ee, la, oha! Lan ne ara bir buçuk dakika oldu? Lan ne ara bir buçuk dakika oldu? Aa ya. Dur bir oyuna başlamadık daha yeni başladık. Dur ya, dur dur. Zaman dur oğlum. Tamam tamam hadi. İki dakika olacak birazdan. Zaman çok hızlı geçiyor oğlum ya. Daha dün pazar cumartesiydi, ne güzel yatıyorduk evde. Ama yok. Bitti. Bitti tatil. Bitti. Sadece e, gariban gibi iki gün tatili bekliyoruz. Onu almayacağım. E, silah şekli yaptık lan demin. Bir edit yapmaya da çalışayım ben ya. Edit nasıl yapıyoruz artık. Elmaları yiyeyim. yirmi beş <coughs> elma olmuş lan. Ne bu kadar elma yedik. Bayağı da büyümüşüz.
Allah. O elmayı bir tane yemeye gitmeye. Gide yemeğe gidelim. Yoksa bir şey olmaz. Böyle çok yavaş ha. Ama rekor kırıyoruz şu an. Lan abi yesene ya. Tamam. beş elma. Hızlı olmasın. Bu ne? Hiç bilmediğim şeyler bunlar. Bu ne? Mesela bu ne? Mesela bu ne? Bu ne mesela? Aa, bu bok, bu bok. Duvar ne duvar? Ha, böyle şeyler falan giriyor böyle oraya. Burada şöyle bir şey oluşturduk. Bak şimdi bu oyunda <laughs> bence amaç kazanmak gibi değil. Oy oha. Ben nasıl hayatta kaldım lan? Ya kaldık bir şekilde. Hop. Yok abi. Neden o elmayı yemeye gittim? Ha, buralardan hiç yemiyoruz. Önüme de bir tane koydu. Hala geldim birazcık karıştırdım oyunu. Şu anda bayağı bir şey yani farklı. Bayağı bir değişti. Bak şöyle bir komik olay var. Şöyle bir şey var. Bu karpuzlar bizden kaçabiliyor. Özgür kaldıklarında. Özgür bırakıyoruz, adamlar bize saldırıyor. Kardeşim diyoruz, dinlemiyorlar. Laf dinlemiyorlar. Direkt bize saldırıyorlar. Atağa çıkıyorlar. Ben ondan önce bir şeyler falan yapayım. Hiçbirine gidemiyoruz ama. Tam oraya da koymuşlar. Şöyle biraz itil. Sen biraz. Gel lan buraya.
Hop hop. İt ye. İt ye hayvan gibi. Oluyor. Yılanın başka bir amacı yok. Bence bu biraz sıkıntı. Bence biraz eğlencesiz de. Bazı şeyleri kaldıralım. Duvar, duvarda mı vardı? Abi duvar vardı. Ne, neden yoktu o zaman? Ben bunu kullanmayacağım. Ne kullanalım? Bu ne? Aa, kaçıyorlar. Hemen yemem lazım. Tamam. Değil mi? Ne, ne yaptı acaba? Neyse dur dur. Bir tane belirleyelim artık ya. Neyi belirlesek, bunu mu? Bunu. Bütün yemekler benden böyle kaçmaya çalışsın. Ve daha eğlenceli oluyor. Gel lan buraya. Gel gel gel. Böyle biraz hareket etsinler de eğlenirim. Hmm. Hop. Oy. Combo yaptık oğlum. Herkes de birbirlerinin yanına geliyor. Arkadaş arkadaş. Ben şu bir konuşayım ya. Şöyle bir şey yapacağım. Büyü, büyümem lazım yani. Sizi yemem. Bu elmayı yemeyeceğim asla. O başrol çünkü. Başrol her zaman yenmez abi. Başrol asla yenmez. Fakat herkes başrolü mü yiyordu? O zaman oyunun tadı kaçar. Başrolü asla yememelisiniz. Uzmanlara göre. Başrolü yiyen köpektir. Başrol yenmez kardeşim. Oyunun tadı kaçar. Ve böyle. Mesela gidip de başrolü yersen hiç kimse bu oyundan zevk almaz. Şu an başrol siziz. Başrol yok. Başrol öldü. Film sarmıyor artık. Elma yok. Elma olmadı bak. Başrol geldi geri. Hemen de başrolü yiyoruz. Başrolü yerse oyunun tadı kaçar. Oğlum ben de bütün gereksiz bilgileri söylüyorum var ya.
Oo, combo yaptık, combo. Ya kardeş sizi de yiyeyim şöyle, garibansınız. Ha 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 ha. Bizi sıkıştırdık lan. Gel oğlum, seni sıkıştıracağım artık. Gerek kalmadı. O kendisi intihar etti. En baş şimdi. Başrolü koruyacağım. Filmlerdeki başrol hep... Anana ben bu kuralı unuttum lan. <laughs> Unuttum lan. Hızlı büyüyoruz ha. Gel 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 gel. Gel abi, sen niye kapana tutunup geliyor ya? Başrolü yemedim başrol. Ya gel gel. Tamam hadi başka bir şey deneyelim. Son olarak bunları. Yani hareket yok. Yani bence güzel bir mod. Güzel bir mod. Öldük. Bu ne oğlum? Kasıyor oyunum, kasıyor. Ananı, bir de bu da var. Öldük, geberdik. Aynı şey mi olacak yani? Aynı şeyi mi veriyorsun abi bu? O farklı veriyormuş. Deminki daha da güzeldi. Bu ne şimdi? Bu ne? Peynir. Oradan geçebiliyoruz. Abi ben... Aa, yok öyle değil. Bu bok gibi sistem zaten, geç. Ana. Ah, beynim yandı. <laughs> Oğlum ne oluyor? Ya dur. Şimdi kendimi bir alan sıkıştıracağım. Şöyle. Anam. Aa. Kaçıyor. Bu mod yok mu oğlum? Bu mod mu sürekli? Neredeyim ben anasını? Yine o mod değil umarım. Bir tane yiyeceğiz, bakacağız. Yeter abi, bıktık ama ya. Yani ben öleyim mi? Yine o mod değildi. Lan ben sizi var ya. O modu açın. Oğlum çok karışık ya, bu ne? Nereden başlıyorum ben?
Aa böyle yer işte sen yersin abi. Hacı olmaz mı hacı? Hacı hacı. Hacı olmaz mı? Zaten aynı yer hem, hem de oğlum bu ne? Gel abi seni yiyeyim. Oğlum çok karıştı. Bunu yiyeyim bari. Bunu yiyeyim. Bunu yiyeyim. Bunu yiyeyim. Bunu da yiyeyim. Oğlum ne oluyor? En sonunda öleceğimiz belliydi. Şimdi şöyle itelim. O sonunda ya. Şimdi şöyle. Bu da ne olmuş oğlum böyle? Yine o mod değil değil mi? Yine o mod değil değil mi? Tamam değil. Yardır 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 yardır. Abi şöyle. Tamam tamam hadi. Aha aha kaçıyorlar. Ye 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 ye. on üç dakika olmuş. Şaka mısın oğlum sen? Eğleniyorum falan dedik de. İşte görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye.